11 ayın sultanı, mübarek Ramazan ayının 4. günü duası. Ey Rabbimiz! Yüreğimizi Kur'an-ı Kerim sevgisiyle doldur, hayatımızı onunla şereflendir. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamdü sena, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salatü selam, Peygamber Efendimiz Muhammed'e, bütün aile fertlerinin ve ashabının üzerine olsun. Allahümme ya Rabbi hşurna fi zümretihi ve tahte livaih, vaskina bi ke'sih, venfa'na bi muhabbetih. Amin ya Rabbel alemin. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Bizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancağının altında cemaatiyle beraber haşreyle. Bize Kevser şarabından kasesiyle içir, muhabbetiyle faydalandır. Ey kainattaki bitmez tükenmez yasaların hükümranı Allah'ım! Mülk senin, hüküm senindir. Bizi hükmüne ram olanlardan eyle. Cehaletimiz sebebiyle hükmüne baş kaldırmışsak, affını ve merhametini dileriz. Bizi aff-ı mağfiret eyle. Allah'ım, yeryüzünde yarattığın canlılar için suyu, havayı ve güneşi nasıl yaşam kaynağı yapmışsan, insanlığın insanca yaşaması için de Kur'an-ı Kerim'i yaşam kaynağı olarak bizlere gönderdiğin için sana sonsuz hamdü senalar olsun. Onunla bizlerden merhametini esirgemedin. Onunla insanlığı karanlıklardan aydınlığa çıkarmayı murad ettin. Allah'ım, yüreğimizi Kur'an-ı Kerim'in sevgisiyle doldur. Hayatımızı onunla şereflendir. Onun yol gösteren ışığından bizi mahrum eyleme. Onu bedenimiz, ruhumuz ve tüm benliğimiz için ab-ı hayat eyle. Senin her şeye gücün yeter.
Allah'ım, Kur'an-ı Kerim'in yol gösterici ışığından yararlanmazsak, yeryüzünde yozlaşma ve çürümeye yol açanlardan oluruz. Bize acı Allah'ım. Kendilerine la tufsidu fil ardı, yeryüzünde müminleri aldatarak fesat çıkarmayın denildiğinde, innema nahnu muslihun, biz ancak ıslah edicileriz diye cevap veren idraksizlerden olmaktan da, onlara kanarak destekçi olmaktan da sana sığınırız Allah'ım. Ey hakikatlere kulağı sağır, gözleri kör dilsizleri zifiri karanlığa gömen Allah'ım! Sen hakikati yalanlayanları kudretinle kuşatırsın. Yalancı olmaktan sana sığınırız. Ey her şeye gücü yeten Allah'ım! Gözlerimizi gerçeği gören gözlerden, kulaklarımızı gerçeği işiten kulaklardan ve dilimizi hak ve hakikati söylemekten çekinmeyen dillerden eyle. Sen ortak edinmekten münezzehsin. Bilerek ya da bilmeden sana ortak koşmuşsak bizi affet ve ortak koşanlar etmemekle lütuflandır. Ey mesajlarıyla hidayet yolunu gösteren Yüce Allah'ım! Geçmişin ve geleceğin ışığı, insanlığın doğru yol rehberi olan Kur'an-ı Kerim'in hakkında zerre kadar da olsa şüpheye düşmekten sana sığınırız. Ey Rabbimiz! Senin her şeye gücün yeter. Bizi Kur'an'dan şüpheye düşenler ve hakikati inkar etmeye şartlananlar için hazırladığın, yakıtı insan ve taşlar olan cehennem ateşinin azabından koru. Allah'ım, kalbimizin mühürlenmesine sebep olacak tamahtan sana sığınırız. Kötü huy ve amellerden, heveslerden ve hastalıklardan sana sığınırız. Borç altında kalmaktan, düşman kahrından, düşmanların gülmesinden ve kınamasından sana sığınırız. Allah'ım, kalbe vesvese veren şeytandan, işlerin karışıklığından, kabir fitnesinden, gecenin getirdiği şeylerin şerrinden, gündüzün getirdiği şeylerin şerrinden, korkunç rüzgarların getirdiği afetlerin şerrinden, zamanın nöbet nöbet gelen mihnet ve belalarının şerrinden sana sığınırız.
Allah'ım, bize zeka ve uyanıklık hali ihsan eyle. Bizi gafil olan, hevesine uyan ve aşırı giden kimselerden koru. Bizi cahillikten ve batıl işlerden uzaklaştır. Ey kadiri mutlak olan, istediğini istediğine veren ve istediği zaman alan yüce Allah'ım! Kiminin başına taç giydirir, kiminin başına taş indirirsin. Mülk senin, saltanat senin. İstediğini alçaltır, zelil eder, istediğini yüceltir, vezir edersin. Sen ki kalpleri halden hale çevirirsin. Bizi hayra yönelt, İslam'a çevir, tevhide bağla. Müslümanları kardeş edindir. Bizleri Müslümanca yaşat. Müslüman olarak canımızı al ya Rabbi. Kıyamet gününde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Livaül Hamd sancağı altında cem ve haşreyle ya Rabbi. Dünya hayatında onu ziyaret etmekle, rüya aleminde gül cemalini müşahede eylemekle, ahirette de büyük şefaatine nail olmakla cümlemizi şereflendir ya Rabbi. Ey Rabbimiz, ibadetlerimizi, itaatlerimizi kabul et. Şüphesiz ki sen dualarımızı işiten, niyetlerimizi bilensin. Tevbelerimizi kabul eyle. Şüphesiz sen tevbeleri çokça kabul edensin. Allah'ım, dinimiz, dünyamız, çoluk çocuğumuz ve malımız içinde sağlık ve afiyetle yaşamamızı nasip eyle. Allah'ım, kusurlarımızı ört, bizi korktuklarımızdan emin eyle. Allah'ım, bizi imandan ayırma, bize can acısı duyurma, rızkımızı bol ver, imanımızı güçlendir, bilmediğimizi bildir, kabrimizi iman ve nur ile doldur ya Rabbi. Allah'ım, kafalarımızın durgunluğu, kalplerimizin yorgunluğu, ruhlarımızın kırgınlığını kaldır ya Rabbi. Bizi iki cihanda aziz olan kullarından eyle. Verdiğin akıldan, doğru yoldan, kamil imandan, beş vakit namaz kılan dostlarından bizi ayırma ya Rabbi. Gözümüzün nurunu, dizimizin dermanını, kalbimizin imanını alma ya Rabbi. Ey hacetleri yerine getiren, ey duaları kabul buyuran, rahmetinle bizim de dualarımızı kabul eyle.
Ey merhamet edenlerin en merhametlisi Allah'ım! Sana Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duasıyla dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle. Allahümme enfa'ni bima allamteni ve allimni ma yenfe'uni ve zidni ilma. Velhamdülillahi ala kulli hal ve e'udhu billahi min azabin nar. Allah'ım, bize öğrettiğin ilim ile bizi faydalandır. Bize fayda verecek ilmi öğret ve bizim ilmimizi artır. Her hal üzere Allah'a hamdolsun. Cehennem ehlinin halinden Allah'a sığınırım. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. İzzet, kudret ve şeref sahibi olan senin Rabbin, onların bütün batıl iddialarından münezzehtir, yücedir. Bütün Rasullere selam olsun. Bütün hamdler alemlerin Rabbi Allah'adır. Allah rızası için El Fatiha. Değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in 4. gününde veya sair zamanlarda yapabileceğiniz güzel bir duayı sizlerle paylaştım. Rabbim dualarımızı kabul buyursun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.